Dersimiz Matematik Video kanalından iyi günler dileriz arkadaşlar. Serkan Akça nokta com'un hazırlamış olduğu Çarpanlar ve Katlar altı numaralı testimize devam ediyoruz. Verilen iki doğal sayının aralarında asal olup olmadığını belirler kazanımını bu testimizle beraber işleyeceğiz. Evet, birinci sorumuzla başlayalım dilerseniz. İki sayının aralarında asal olup olmadıklarını incelerken birinci sorumuzda yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diyerek bize öncüller vermiş. Evet, iki sayının aralarında asal olması için bu sayıların asal olması gerekir diyor. Evet arkadaşlar, aralarında asal kavramında böyle bir zorunluluğumuz yoktu. O yüzden bunu geçiyorum. Bir sayısı bütün sayma sayılarıyla aralarında asaldır demiş. Evet arkadaşlar, bir sayısı bütün sayılarla aralarında asaldır. Ardışık sayma sayılarının aralarında asaldır demiş. Evet arkadaşlar, ardışık sayma sayıları da aralarında asal olmak durumunda. Öyleyse iki ve üç doğru cevabımız olacaktır. Evet, ikinci sorumuzla devam edelim dilerseniz. Aşağıdaki sayı çiftlerinden hangisi aralarında asaldır? sekiz ve on ikiyi biliyoruz ki iki böler. altı ve yirmi beş arkadaşlar ortak böleni var mı? altı ikiye bölünür, yirmi beş bölünmez. altı üçe bölünür, yirmi beş bölünmez. altı altıya bölünür, yirmi beş bölünmez. Öyleyse iki sayı çiftimizi ortak olarak bölen sayı yoktur. Diğer şıklarımızı da inceleyelim dilerseniz. on sekiz ve otuz üçü üç böler. kırk beş ve elli dördü yine üç bölecektir. O yüzden C şıkkını işaretledik. Üçüncü sorumuzla devam edelim. A ve B aralarında asal sayılardır demiş. Olduğuna göre A artı B'nin değeri kaçtır? Evet arkadaşlar, aralarında asal olması için en sade hallerine bu sayıları getirmemiz lazım ki ortak bölenleri olmasın. Öyleyse on ve on sekiz her ikisi birden ikiye bölünür. beş ve altı. Pardon, dokuz yazıyorum. Evet. Başka ortak bölenleri var mı bu sayıların? Hayır, yok. beş ve dokuz aralarında asal oldukları için ikisinin toplamı on dört olacaktır. Evet. Dördüncü sorumuza geldiğimizde A artı iki ve B eksi üç aralarında asal olduğuna göre A artı B'nin değeri kaçtır demiş. A artı iki ve B eksi üç aralarında asalmış arkadaşlar. Yani şurada gördüğümüz pay ve paydadaki sayılar aralarında asalmış. Öyleyse bu sayıları da yine aynı şekilde en sade hallerine getirelim ki pay ve paydadaki sayı ortak bölenlere sahip olmasınlar. Evet arkadaşlar, yirmi bir ve otuz beş bilindiği üzere yediye her ikisi de bölüneceğinden dolayı yirmi biri bölersek üç, otuz beşi bölersek beş olacaktır. A artı iki üç ise A buradan nedir arkadaşlar?
Tabii ki birdir. B eksi üç beş ise B nedir arkadaşlar? sekizdir. Öyleyse sekiz artı bir dokuz edecektir. Dördüncü sorumuzu da cevaplamış olduk. Beşinci sorumuza geldiğimizde ise arkadaşlar A ve B aralarında asal sayılar olduğuna göre A artı B kaçtır demiş yine burada. A ve B aralarında asalsa arkadaşlar yine en küçük sayılara bakacağız. Yani aralarında asal olması için ortak bölenleri olmaması gerekiyordu. yirmi ve yirmi beş sayılarını her ikisini birden ortak bir katta buluşturmak için ne yapabiliriz arkadaşlar? yirmiyi beş ile çarparsak yirmi çarpı beş eşittir. yirmi beş çarpı dört de aynı şey değil midir? Burasının sonucu yüz edecektir. Burası da yine yüz edecektir. Bunu nasıl yapabiliyor, yapabiliyorduk arkadaşlar? Aslında bu en küçük ortak kat meselesine benziyor. yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz, yüz yirmi. Evet, bu şekilde ilerlerken yirmi beş de yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz, yüz yirmi beş şeklinde ilerliyordu. yirmiler ortak değil, kırklar ortak değil, altmışlar ortak değil, seksenler ortak değil, yüzler de ortak arkadaşlar. Öyleyse yüz yapması için yirmi çarpı A'nın A beş olmalı. yirmi beş çarpı B de dört olmalı arkadaşlar. Öyleyse A ve B sayıları dört ve beş olacağına göre A artı B toplamı dokuz olacaktır. Altıncı sorumuza geldiğimizde ise A ve B aralarında asal sayılar olduğuna göre A sayısı kaç farklı değer alır demiş. <clears throat> Evet arkadaşlar, yirminin çarpanlarını bulalım dilerseniz. Şöyle yirmi yazalım. bir çarpı yirmi aralarında asaldı arkadaşlar bunlar. Evet. iki çarpı on aralarında asal değildi. Her ikisinin ortak iki böleni var. üç ne olmuyor. dört çarpı beş evet aralarında asaldı. Ve yer değiştirdiklerinde yine beş çarpı dört ve yirmi çarpı bir olacaktır arkadaşlar. Öyleyse A sayısı bir, yirmi, dört ve beş değerlerini alır. Toplam dört farklı değer alacaktır. Evet, yedinci sorumuza geldik. altı sayısı ile yukarıdaki tabloda verilen sayılardan kaç tanesi aralarında asaldır? altı ile ortak bölünenleri eleyelim arkadaşlar. iki ortak bölünür, üç ortak bölünür, dört her ikisi birden ikiye bölünür, beş ardışık sayı olduğundan dolayı, yedi de ardışık olduğundan dolayı aralarında asaldır. sekiz iki ortak böleni vardır. dokuz üç ortak böleni vardır. on iki ortak böleni vardır. on bir asal bir sayı zaten.
Ortak bölenleri yok. on iki zaten katı. on üç yine asal sayımız ve ortak bölenleri yok. on dört iki ile ortak bölünüyor. on beş üç ile ortak bölünüyor. on altı iki ile. on yedi de asal sayımız ve toplam bakalım sayalım kaç tanesi? beş, yedi, on bir, on üç ve on yedi olaraktan toplam beş tane sayı saydık arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane ortak bölenleri olmayan sayılar varmış. Yani aralarında asal olan sayılar toplam beş taneydi. Yukarıda verilen sayılardan hangileri aralarında asaldır? on sekiz ile on dokuz ardışık sayılar aralarında asal demiştik daha öncesinde. on iki ve yirmi bir her ikisi üçe bölünüyor arkadaşlar. kırk iki ve yetmiş yedi her ikisi birden yediye bölünür arkadaşlar. otuz üç ve otuz yedi bir defa otuz yedi sayısı asal bir sayımız arkadaşlar. Asal sayılar olduğundan dolayı ortak bölen otuz üçte olmayacaktır. Öyleyse bu sayı da yine aralarında asaldır. bir ve dört olacak. Şıklarımızda C şıkkını işaretledik. Dokuzuncu sorumuza geldik arkadaşlar. İki basamaklı yedi A sayısı ile on beş sayısı aralarında asal olduğuna göre A yerine yazılabilecek kaç tane rakam vardır? Evet arkadaşlar, yetmişli olabilecek neler var arkadaşlar? Burada yetmiş yazalım biz bütün sayıları. yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, aşağı kanattan yetmiş dokuz ve sekseni de buraya, sekseni yazamıyoruz tabii ki. Yazalım. Evet, yetmiş sayısı bir defa şu on beşin de çarpanlarını bir belirleyelim. üç var arkadaşlar, beş var biliyoruz ki. Yani üç ve beşe bölünmeyen sayılar istiyoruz biz. yetmiş sayısı beşe bölünür, eledik. yetmiş beş beşe bölünür, eledik. Önce beşe bölünenleri eleyelim, kolaylık olsun diye. üçe bölünenler toplamları dokuz, üç ve üçün katı olacaktı arkadaşlar. yedi ve ikinin toplamı dokuz, üçün katı eledik. yetmiş beş zaten elenmişti. yetmiş sekiz de elenmiş oldu. Evet, burada elediklerimizin dışında kalanlar aralarında asal olan sayılar on beşti arkadaşlar. yetmiş bir ve on beşin ortak böleni yok. bir, iki, üç, dört, beş ve altı arkadaşlar. altı tane sayımız var ki on beş sayısıyla aralarında asal sayı olabilir. Yani A yerine bir, üç, dört, altı, yedi ve dokuz yazabiliriz arkadaşlar. Evet, devam edelim.
Aralarında asal sayıların E B O B'u birdir. Evet, biliyoruz. Aralarında asal sayıların ekoku ise bu sayıların çarpımına eşittir. Bunu da biliyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki bilgiler doğrultusunda aralarında asal olan iki sayının çarpımı altmış ise, yani A ve B sayısı varmış. Aralarında asalmışlar. Çarpımları altmışmış. Bu iki sayının ekoku kaçtır demiş. Evet arkadaşlar, zaten yukarıda bize verdi tanımını. Çarpımlara ekoku veriyor demişti. Biz de zaten çarpmışız. altmış bulmuşuz. EBOB'u sorsaydı bir olacaktı. Aralarında iki, on, on birinci soruya geldik arkadaşlar. Aralarında asal iki sayının EBOB ve ekoklarının toplamı otuz birdir. Evet, demek ki EBOB bir olduğuna göre ekoku otuz olmak durumunda. Bu sayılardan birisi üç olduğuna göre, yani üç çarpı on olmak durumunda demek ki. Diğer sayı hangisidir? Dediğimiz gibi üç çarpı on ise diğer sayı da ondur arkadaşlar. on ikinci soru, yukarıdaki eşitliklere göre A artı B ifadesi kaç farklı değer alır demiş. EBOB'ları birmiş, ekokları ise ekokları olduğunu söylemiyor da A çarpı B diyor. Ekokları olduğunu biliyoruz biz. Buradan da aralarında asal olduklarını anladık arkadaşlar, değil mi? EBOB'ları bir deyince. Evet, seksen sayısının aralarında asal olup olmadığını şöyle bakalım. Neler yazabiliriz? seksen sayısını çarpanlarına şöyle ayıralım. bir çarpı seksen yazabiliriz değil mi arkadaşlar? A artı B'nin kaç farklı değer aldığını buradan şöyle seksen bir diyerek yazalım. Sonra iki çarpı kırk yazabiliriz ki bunlar kabul ettiğimiz değil. Bunlar aralarında asal değil çünkü. üçü olmuyor. dört çarpı yirmi yazabiliriz arkadaşlar. Bunlar da aralarında asal olmayanlar. beş çarpı on altı yazabiliriz arkadaşlar. beş çarpı on altı da seksen ediyor ve aralarında asallar toplamları yirmi bir ediyor arkadaşlar. sekiz çarpı on yazabiliriz arkadaşlar. Ama aralarında asal değiller. on çarpı sekiz yazabiliriz ki yine tersine dönmüş oluruz. Evet, A artı B ifadesi kaç farklı değer aldı? iki tane farklı değerimiz var. Öyleyse A şıkkını işaretledik arkadaşlar. Evet, devam edelim on üçüncü sorumuzla. Dikdörtgen şeklindeki bir havuzun kenar uzunlukları aralarında asal tam sayılardan oluşmaktadır. Havuzun alanı altmış santimetre kare olduğuna göre çevre uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Evet arkadaşlar, altmış santimetre kare ise alanı altmışı şöyle yine ayıralım. bir çarpı altmış bu olabilir. Biliyoruz ki. iki çarpı otuz olabilir ancak aralarında asal olmadığı için sildim. üç çarpı yirmi bunlar aralarında asaldır arkadaşlar. Bu da olabilir.
Evet. dört çarpı on beş de olabilir. Bunlar da yine aralarında asaldır. beş çarpı on iki bu da olabilir. Bu da aralarında asaldır. altı çarpı on var. Bu aralarında asal değildir. Ve bundan sonrası geri dönmüş oluyor zaten. on çarpı altı şeklinde. Evet, bakalım çevre uzunluğu hangisi olmalıdır? Bize hangisi işimize yarıyorsa onu alacağız arkadaşlar. Burada altmış bir yüz yirmi iki ediyor. Çevresi yüz yirmi iki. Burada yirmi üç, yirmi üç çarpı iki kırk altı. kırk altı şıklarda var mı? Yok. Evet. dört artı on beş on dokuz. on dokuz çarpı iki otuz sekiz ediyor. Ve şıklarımız da var. Diğerlerine bakalım. beş artı on iki on yedi. on yedi çarpı iki otuz dört arkadaşlar. Evet, otuz dört şıklarımız da yok. Öyleyse B şıkkı doğru cevabımızdır. Evet, on dördüncü soruya geldik. EBOB'ları bir, EKOK'ları A çarpı B. EBOB A çarpı, e, EBOB A B'nin çarpı EKOK A B, o da A çarpı B. A ve B aralarında asal sayılar olduğuna göre yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Evet arkadaşlar, EBOB'ları bir ise bu doğru demiştik. EKOK'ları da birbirinin çarpımı demiştik. Bu da doğru. Evet arkadaşlar, EBOB'ları bir ise A ve B'nin bir çarpı EKOK'ları da A çarpı B ise sonuç A çarpı B çıkacaktır. Bu da doğrudur yani. Öyleyse üç şıkkımızda, üç öncülümüz de doğrudur. İşaretlemiş olduk. on beşinci soruya geldik arkadaşlar. Yukarıda A ve D sayılarının asal çarpanlarına ayrılışı gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Evet, şöyle isterseniz sayıları bulalım bir. F beşe bölünmüş bir bulunmuş. Öyleyse F beştir. E beşe bölünmüş beş bulunmuş yirmi beştir demek ki. Yine E var, yine yirmi beş, yine E var, yine yirmi beş. D ikiye bölünmüş yirmi beş bulunmuş. Öyleyse D sayısı ellidir. Evet. C sayısı üçe bölünmüş bir bulunmuş. C üçmüş. B sayısı üçe bölünmüş üç bulunmuş. Demek ki B dokuzmuş. A sayısı ikiye bölünmüş dokuz bulunmuş. Öyleyse A sayısı on sekizdir. A sayısı on sekizdir demiş. Bu doğru. B şıkkını incelediğimizde EKOK A ve D dört yüz ellidir demiş. EKOK için hepsini çarpmamız gerekiyordu. Öyleyse çarpmaya başlayalım arkadaşlar. Evet. Gördüğümüz üzere arkadaşlar burada beş ve iki varsa beş ile ikinin çarpımı kaçtı arkadaşlar? on değil mi? Öyleyse biz bunu kolaylık olsun diyerek öncelikle beş ve ikiyi çarparak beş ve ikiyi çarparak önce onu bulduk. Sonrasında Geri kalanları şöyle çarpalım. beş kere üç on beş, on beş kere üç kırk beş. kırk beş ile onu çarpması tabii ki basit olacaktır. Yanına bir sıfır koyarak. Evet, bu da bizim taktiğimiz olsun. dört yüz elliyi bulduk. A ve D aralarında asal sayılar demiş. Arkadaşlar bunların ortak bölenleri var mı? Yani B'den C'ye, E'den E'ye geçmiş. Şöyle bakalım. İkisi de ikiye bölünmüş bir defa. En başta hatta ikiye bölündükleri için öyleyse aralarında asal değillerdir. Sonra bakalım ortak bölenleri var mı başka? üçe bölünmüş, bölünmemiş, üçe bölünmüş, bölünmemiş. Sonra beşe bölünmüş, beşe bölünmüş. Öyleyse EBOB'ları kaçtır arkadaşlar? ikidir. Evet, Denizli'de EBOB'ları ikidir. O da doğru. Bizim yanlış şıkkımız zaten C şıkkımızda arkadaşlar. Farkındaysak. Ve bu sayede testimizi bitirmiş olduk on beşinci sorumuzda. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Dersimiz matematik abonesi olmayı unutmuyoruz.